Artık geçemezsin kalbimin sokaklarından. Sana geldiğim yollardan döndürdün beni. Bugün kendime sarılacağım yeniden. Sanki seni hiç sevmemiş gibi. Kimsesiz bir vedanın busesini söküp dudaklarımdan gökyüzüne fırlatacağım. Varsın söz dinlemesin gözlerim. Varsın ağlasın isterse yağmurlarla. Ben seni unutacağım. Artık vuramayacak anılarında beni. Gönlümün arka sokaklarında dolaşmak yok. Korkmuyorum şarkılardaki veda makamından. Korkmuyorum kalbimle buluşmaktan. Beni benden başkası vuramaz artık, inan. Seni unutacağım. Hayatın en yorgun yerindeyim. En yoğun acısındayım sevdanın. Hüznün karanlığını merak etme, aydınlatacağım. Her sabah biraz daha kendime sarılıp seni unutacağım.